Merhaba arkadaşım, ben bir tavşanım. Hani şu yumuşacık tüylü, uzun kulaklı, hop hop zıplayanlardan. Belki küçük görünürüm ama bana yakından bakarsan ne kadar donanımlı bir canlı olduğumu hemen fark edersin. Şimdi sana kendimi anlatacağım. İlk süper gücüm, keskin duyma yeteneği. Uzun kulaklarım sadece sevimli durmak için değil, çevremdeki en ufak sesi bile duyabilirim. Yırtıcı bir hayvan yaklaşmadan önce onu fark ederim. Üstelik kulaklarım sadece duymaya yaramaz. Vücut sıcaklığımı da düzenlemeye yardımcı olur. Bu da beni sıcak havalarda serin tutar. İkinci süper gücüm, güçlü arka bacaklar. Arka bacaklarım ön bacaklarımdan daha uzundur ve oldukça kaslıdır. Bu sayede ani sıçrayışlar yapabilir ve hızla kaçabilirim. Tehlikeden uzaklaşmak için kısa sürede güvenli bir yere zıplayabilirim. Üçüncü süper gücüm, geniş görüş alanı. Gözlerim başımın yan taraflarında bulunur. Bu sayede çevremde neredeyse 300 dereceyi görebilirim. Böylece arkadan yaklaşan bir tehlikeyi bile fark etmem mümkün olur. Bir başka süper gücüm, gelişmiş koku alma duyum. Küçücük burnum hiç durmadan hareket eder. Çünkü kokularla yiyeceklerin yerini, tehlikeleri ya da diğer tavşanların varlığını kolayca anlayabilirim. Ben bir otoburum. Bitkilerle beslenirim. En çok taze otları, yaprakları, sebzeleri ve bazı meyveleri severim. Havuç benim en çok bilinen yiyeceğim gibi anlatılır ama aslında dengeli bir bitkisel beslenmeye ihtiyacım vardır. Ayrıca dişlerim sürekli uzar. Bu yüzden sürekli bir şeyler kemirmem gerekir. Yoksa dişlerim çok uzayıp bana zarar verebilir. Doğada dallar, kabuklar, evde ise uygun kemirme oyuncakları benim için çok önemlidir. Ben bir kazıcıyım. Toprağa tüneller kazmayı çok iyi bilirim. Bu tüneller benim gizli yuvalarımdır. İçinde yaşar, yavrularımı büyütür ve tehlikelerden saklanırım. Bazı türlerimiz bir arada yaşayıp büyük yeraltı tünel sistemleri bile oluşturur. Ayrıca ben temizliğe çok düşkün bir canlıyım. Tıpkı kediler gibi tüylerimi yalayarak kendimi sürekli temizlerim. Bu benim hem sağlıklı kalmamı hem de rahatlamamı sağlar. Ben sosyal bir canlıyım ama aynı zamanda çok dikkatliyim. Diğer tavşanlarla burun buruna dokunarak selamlaşırım. Bu bizim aramızdaki dostluk işaretidir. Biz hızlı çoğalırız. Dişi tavşanlar yılda birkaç kez doğum yapabilir ve her seferinde birçok yavru dünyaya gelir. Yavrular doğduklarında tüysüz ve gözleri kapalı olur ama kısa sürede büyürler. Vücudum çok esnek ve hafiftir. Böylelikle sessiz hareket eder, kolayca saklanırım. Tehlike hissettiğimde arka ayaklarımla yere vurur, çevremdekileri uyarırım. Bu da bizim gizli haberleşme yöntemimizdir.
Ve unutmadan söyleyeyim. Benim kısa, pamuk topuna benzeyen kuyruğum sadece tatlı görünmemi sağlamaz. Zıplarken düşmanları yanıltıcı bir görev görür. Göz alıcı rengi, yön değiştirdiğimde düşmanın kafasını karıştırabilir. Ben bir tavşanım. Sessizim, hızlıyım ve dikkatliyim. Küçüğüm ama çeviyim. İşte benim süper güçlerim ve daha birçok ilginç özelliğim. Şimdi sıra sende. Senin en güçlü yanların ne? Yorumlara yaz. Ve işte videomuz burada sona erdi. Ama yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Videolarımızı beğendiysen beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.